Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 2 veya 3 ay sonra ya da 4 ay sonra bir CraftRise videosu çekiyorum. Şimdi neden video çekmiyorum diye başlıktır zaten. Şimdi zaten o konuya da geliriz sohbet ederek. Şu yan tarafa eğilim arkadaşlar ilk önce bir. Şimdi zaten 4 veya 3 aydır video, yani CraftRise videosu veya normal video atmıyorum Shorts dışında. Yani nasıl desem bilmiyorum, bayağı bir etkileşimim de düşmüştü zaten. Adam da oyundan çıktı. Etkileşimim düşmüştü. Ben de yani onu şey yapmıyordum hiç, etkileşimim düştüğünde bir şey olmuyordu. Ben yani çok daha takmıyordum ona. Ben niye video atmamaya başlamıştım? Çünkü yani video atıyordum ama çok fazla nadiren atıyordum. Çünkü arkadaşlar benim bilgisayarım aşırı yavaşlamıştı. Virüs girmişti galiba, hatırlamıyorum. Ama çok fazla da dosya indirmiş de olabilirim yani. O yüzden de benim bilgisayarım çökmüş gibi bir şeydi arkadaşlar. Sonra zaten ben format attım, yani babam attı format bilgisayara. Sonra bilgisayar çok hızlandı ama bir sorun vardı. OBS ve CapCut'u indirmiştim yani edit programlarımı da. Ama sıkıntım şuydu arkadaşlar. Ben neden video çekmiyorum? Benim OBS'imde bir sıkıntı vardı. Videolarım sürekli kasıyordu. Yayın da o yüzden açamıyordum zaten. Yayın da kasardı otomatik. O yüzden de yani çok kötü çıkıyordu yayınlar. Ben de sizi daha hem zaten kötü olduğu için, yani sürekli kasacağı için ben de açmıyordum. Ama bugün ben şunu bir eleyim arkadaşlar. İlk önce gel. Sonra neyse işte arkadaşlar, şimdi OBS'i ayarladım bugün video atayım diye yılda bir. Açtım, biraz ayarları kurcaladım falan, sonra yaptım ben de. Sonra gittim işte böyle bir video çekeceğim. Çekiyorum yani. İnşallah siz de izlersiniz bu videoyu. Neden video Öğrenirsiniz. O yüzden, çünkü bazı kişiler harbiden de abonelikten çıkıyor. Ve bir karar aldım arkadaşlar. Artık bütün yayınlarda çekiliş olacak. Çekilişler de sürekli 739 RC olacak. Her yayın. Çünkü herkes de kazansın bolca.
I simply am not there.
Hatırlamıyorum. Ama ben direkt bütün yayınlarda 739 yapsam daha karlı. Çünkü her yayın 739 RC yaptığımda yo iki tane 739 yapacağım. O yüzden iki tane kişi kazanabilecek RC her yayın. Ama mesela 4 ya da 3 yayında bir yapsaydım sürekli 3 ya da 4 yayında bir kişi MVP kazanacaktı arkadaşlar. Böyle daha iyi olduğu için sizin için de benim için de böyle yapacağım artık. Yani siz de inşallah kabullenirsiniz. Eğer böyle yapmamı istemiyorsanız da bana YouTube chat'te belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun chatinde. Yani okuyorum zaten, herkese de kalp atıyorum bildiğiniz gibi. Siz de dersiniz. Ben de yaparım arkadaşlar. Kanka nereden gönderiyorsun? Ah, otistik. Otistik. Ya iki tane yok mu abi ya? Neyse arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle. Şunu 4. Şu şöyle. Şöyle yapsak. Şunu niye öyle oldu? Kafam karıştı. Tamam arkadaşlar. Şimdi baba pro bed kaplaması. Ah. Şimdi tek sarı kalmış. O da kırık zaten. Bedi. Rahat öldürebilirim belki. Allah Allah, nerede? Evet kardeşim. Yes. Okay. Bu maçın da sonuna gelmiş olalım. Bulunalım. İşte her neyse. Herkes inşallah bu videoyu izler. Ve yoruma o VIP yani çekilişlerin nasıl olacağına karar verirsiniz. Yorumlara belirterek.
En çok yani arkadaşlar her 3 yayında bir MVP çekilişi, yok MVP artı çekilişi mi istiyorsunuz yoksa her yayın 2 tane 739 RC çekilişi mi istiyorsunuz arkadaşlar? Bunları belirtmeyi unutmayın yorumlarda. Belirtmezseniz direkt otomatik 739 RC çekilişleri yapacağım. Çünkü benim için daha iyi, sizin için de daha iyi olabilir. Neyse kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı ve Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Gelmezseniz çok şey kaçırırsınız arkadaşlar. Abone olmazsanız da çekilişlere katılamazsınız. Yani çekilişlere katılamazsınız derken bakıyorum ben abone oldunuz mu diye. Oradan yoksa vermiyorum. Bu arada artık Discord'da da bazen nitro vereceğim. Yayınlarda da RC vereceğim arkadaşlar. O yüzden Discord'uma da abone olmayı da, yayınlarıma gelmeyi de, like atmayı da, yorum yapmayı da unutmayın. Biraz fazla oldu ama görüşürüz.
قاطعوا هؤلاء عيال الحرام الفتانين اللي بيحاربوا الإسلام، بيحاربوا النبي. هؤلاء هذا الثاني ابن. ها.